Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hatay'ımızın kekik salatasını göstereceğiz. Malzemelerimiz burada 2 dal sarımsağımız, nanemiz, maydanozumuz, domatesimiz var ve yeşil soğan, taze kekiğimiz.
Yeşil soğan,
Annem de bunu inceltiyor.
tuz.
Pul biber, nar ekşisi. Bunları isteğinize göre artırıp azaltabilirsiniz.
Ama güzel yakışıyor.
Evet, nar ekşisi çok yakışıyor. Ve en sonda biraz zeytinyağı. Bolca hatta annemin. <laughs>
Yağı da güzel oluyor.